Kısa bir değerlendirme yapalım. Şimdi bakın, markette bir durağanlık söz konusu. Bunun sebebi çok büyük ihtimal Christmas yılbaşı olayından dolayı şu anda market duraksamış durumda. Abi ne yapalım Bitcoin'e? Abi on altı sekiz yüze bağlayın, yüz dolar aşağı yüz dolar yukarı. Emir verilmiş, komut verilmiş, belli yani. Şu noktada bizim yönümüzü bilmemiz, yönü birazcık anlayabilmemiz çok önemli. Yönü anlayabilmek için de trendleri takip ediyoruz. Trende baktığımız zaman elle tutulur bir düşen trendimiz var. Şurada da bir yatay bir, şuradaki hareketi silkeleme olarak sayarsak şuradaki trendi bir yatay trendten sayabiliriz. Fiyat alt desteğe gelmesi durumunda tabii ki burada on altı bin var, on beş bin sekiz yüz var. E, bir sürü destek var ama en güçlü desteğimiz burası. Onun dışında on yedi bin üç yüzde güçlü direnç seviyemiz. Bu direnç seviyesi burada kırılırsa aynı zamanda trende de denk geliyor. Şöyle bir fiyat hareketi yaşanırsa da biz yönümüzün yukarı gideceğini, teknik olarak trendin buradan çıktıktan sonra en azından düşüş trendinden çıkacağını ve long yönlü işlemlerinde düşünülebileceğini öngörüyoruz. Düşen trendde bıçağı tutmak çok sağlıklı değil orta uzun vade pozisyonlar için ama şu seviye yatayda oturaklı bir seviye olduğu için on beş bin yedi yüz seviyeleri gayet işte long pozisyon denemeleri için ideal. Bu alt destek ya da buradaki direncin kırılımına kadar çok fazla şey yapmıyoruz. Trade önermiyoruz, tercih etmiyoruz. Dolayısıyla da hani market bu konumdayken, bu kadar hacimsizken, yani baktığınız zaman bayağı hacimlerin falan öldüğü bir noktadayız. Altcoin'lerin de genelinde çok dikkat edilecek bir şey yok. Sadece bu ara hareketli birkaç coin var. Bunlardan bir tanesi L D O. L D O'da şöyle bir yapımız var. Şuradaki yapı direnci çalıştı. Buradan bir düşüş yaptık. Tekrardan bu seviyeye bir gelirse fiyat, şöyle bir fiyat hareketi yaşanırsa şu direnç short denemesi için marjin tarafında benim düşünebileceğim pozisyonlar arasında geliyor. Yine R E N, R E N'de bir hareketlilik var bu ara. Yani buralara tekrar yükseleceğini ben çok düşünmüyorum ama oldu da yükseldi. Şu seviyeler için ne diyorsun Melih short setup için?
Benim ilk takip ettiğim direnç sıfır nokta sıfır seksendi. Şu bölgeydi. Hani şuradaki yatay bölgede zaten bir tepki aldı. Sonra paldır küldür aşağı doğru geldi. Şurada destek olarak güzel çalışan seviyeyi takip ediyordum. Burası gene güzel bir şekilde satıcıyla karşılaştı. Takip edilmesi gereken ilk direnç sıfır nokta sıfır sekiz.
Dolar endeksine şöyle bir bakalım. Dolar endeksine baktığımız zaman trend buradan yukarı gitmiş. Hop, merdiven aşağı inmeye başlamış. Şimdi tekrardan bu seviyede kırılmış. Tabi bu çok trendler bu kadar önemli değil dolar endeksi de şu anda ama dolar endeksinde yüz bir seviyesi çok güçlü destek. Artık bu yüz bir seviyesine gelirsek buradan çok net bir şekilde yukarıya tepki öngörebiliriz. Şöyle bir hareketin yaşanması durumunda kriptoların negatif etkileneceğini ben düşünürüm. Yani şuraya bir alarm kurup fiyat buralara gelirse long pozisyonda olmamaya gayret ederim. Böyle bir olay var dolar endeksinde. Diğer indekslere ve emtialara da bakalım. on bin altı yüz tekrardan destek olarak çalışır mı acaba? Burası short setup'ımızdı. Burası da Long setup'ı gibi gözüküyor. on bin altı yüz. Şimdi Nasdaq'ta da bu seviyede bir şey işlem düşünüyorum ben. on bin altı yüz seksen. Bu şeyimiz çok güzel çalıştı. Buradaki short pozisyonumuz. Long pozisyonda bir deneme yapalım. altı tane alalım. on bin altı yüz altmış. Burada biraz fiyat farkı var. Onun için iyi bakmak gerekiyor. Ben on bin beş yüze atıyorum. Take Profit'te de on bir bin iki yüz olsun. Tamam, ben atıyorum order'ımı buraya. E, altın ve gümüş için bir bakıyorum. Altında da bin sekiz yüz yetmiş beş short için beklediğim seviye.
Çok güzel short.
Ona da hatta bir short emri atayım. bin sekiz yüz seksen iki. seksen iki, seksen üç. bin sekiz yüz otuz beş diyorum take profit'e de. Tamam, dört yüz dolar kayıp riskim var. bin beş yüz dolar kar potansiyelim var. Risk reward oranı gayet ideal. Yani bir pozisyona girerken arkadaşlar bunda mutlaka aynı şeyiniz olsun. Stopunuzu önden hesaplayın bakın. Önemli olan ne kaybedeceğiniz. dört yüz kaybetmek benim için okey şu cüzdana göre. Karım da en kötü bunun iki katı olmalı ki attığım taş vurduğum kuşa değsin. Bunda da böyle bir short şey yapıyoruz. Yüce Rabbim inşallah gözümüzü açtığımızda karda pozisyon, hatta T P olmuş pozisyon görelim.
Güzel bir şey ya.
Aa benim wallet'ım niye arttı lan? Aa ne oldu? Aa emrim vardı
Evet evet
Dünyanın,
benim diye
sonra,
dünyanın en güzel şeyi ya.
deriz inşallah.
sonra YouTube'lara Kripto Kemal kırk bin dolar kazanıyor diye videolar düşsün inşallah.
Dünyanın en güzel şeyi.